Deniz Kurdu bir üst aşamaya taşıyoruz. Yerli ve milli silah sistemlerimizin, gemilerimizin, uçaklarımızın, insansız hava ve su üstü araçlarımızın etkinliğini yine bu tatbikatta test ediyoruz. Aynı zamanda farklı kuvvetlerimiz arasındaki müşterek çalışabilirlik anlayışını da geliştirmiş oluyoruz. Böylece milletimizin göz bebeği olan kahraman ordumuzun kabiliyetlerini görme, değerlendirme, şayet eksiklikler varsa onları kısa sürede telafi etme imkanına kavuşuyoruz. Uluslararası hukuka uygun olarak amaçlı geniş katılım ve kapsamlı organizasyonla Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de icra ettiğimiz tatbikatın başarıyla yürütüldüğünü görmekten büyük bir memnuniyet duydum. Güçlü ordu, güçlü Türkiye bu inançla son on dokuz yıldır olduğu gibi gelecekte de Türk Silahlı Kuvvetleri'ni desteklemeye, gücüne güç katmaya devam edeceğiz. yirmi beş Mayıs'ta başlayan ve altı Haziran'da sona erecek olan Deniz Kurdu iki bin yirmi bir tatbikatı bu irademizin en önemli işaretidir. Milletimizin Cumhurbaşkanı, devletimizin başı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanı olarak tatbikatta görev alan tüm askerlerimizi tebrik ediyor, Rabbimden başarılar diliyorum. Bu vesileyle devletimizin bekası, vatanımızın bağımsızlığı, milletimizin huzuru için bir gül bahçesine girercesine toprağa düşen aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Vatan topraklarının her karışında, denizde ve havada, sınırlarımız içinde ve sınırlarımızın ötesinde destanlar yazan kahramanlarımızı buradan bir kez daha tüm kalbimle selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Denizleriniz sakin, pruvanız neta, bahtınız açık olsun. Kalın sağlıcakla.
Sağ olun Sayın Komutanım.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, buradan bir kez daha tüm arkadaşlarımız adına saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Ee, bundan dolayı gösterdiğiniz alakadan dolayı zaman ayırdınız. Bundan dolayı bir kez daha şükranlarımızı arz ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hürmetler ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.